Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün beğeni beğeni istemeyeceğim arkadaşlar. Bir benim Kayra Vegen diye takipçim var. Şimdi o demiş ki şey, şimdi göstermeyeceğim ya da boş verin onu. Şimdi bekleyin, ben bir gireyim Minecraft'a. Demiş ki bir on yedi sürümünü bir on yedi demiş ki sen mod açmışsın demiş. Aslında mod değil. Gerçekten bir on yedi sürümünü açabiliyorsunuz. Bekleyin, yüklensin bir. Ah, ah. Mod değil, onu da kesin arkadaşlar. Mod kursam orada yani adı yazardı mod kurduğum, kurduğumun için. Şimdi göreceksin sen Kayra. Hı, girdi. Şimdi arkadaşlar şuraya gelin. Yeni dünya oluşturun diyor. Yeni dünya oluştur. Çabuk girdi. Tamam. Şimdi bu aşağı geliyorsunuz. Takıldı. Heh. Tamam. Bu aşağı geliyorsunuz. Ben nerede? Şurada olacak. Ha bak. Burada şey yazıyor bakın. Cevaz okuyamıyorum. İngilizcem çok kötü çünkü. Bunları görüyorsunuz değil mi? Bunları açın. Evet. Tamam, bunları açtık. Gel yukarı. Kayra, Kayra için söylüyorum bunu. Siz de yapabilirsiniz indirip arkadaşlar. Şimdi şuraya geliyorsun. Yaratıcıdan oluştur. Şimdi bak gör. Nasıl olduğunu. Arkadaşlar bu da tam bu videoda olmayacağı için like like istemiyorum arkadaşlar. Tek göstermek amacıyla arkadaşlar. Görünüze ne kopuyorsa like beğenin işte arkadaşlar. Ne girse güzel olacak. Ne girse ne girse. Arkadaşlar bu arada Minecraft, ay Minecraft diyorum. Ekiple Minecraft'ımız yarın gelecektir. Bunu unutmayın. Yarın yarın çünkü dersim boş olacak olacağı için çekilebi çekebileceğim. Ekiple Minecraft'ta bir de Kayra gelecekmiş. Onu da ekleriz. O da oturumu açıp adını yazarsa onu da ekleyebiliriz. Şimdi bir girse. iki saat bekliyoruz yemin billah. İnternetle, internetle alakası yok bunun. Zaten internet çok iyi çekiyor. Çok güzel çekiyor. Arkadaşlar burada Brawl Pass alacağım. Onun videosu da gelecek. Alabilirsem artık. Karttan çekmeme izin vermiyorlar bana. Şimdi arkadaşlar yaratıcıyız biz. Bakalım olmuş mu olmamış mı görelim.
Lan. Niye takılıyor? Tamam. Bak gelmişti. Bakır cevheri. Aha. Keçi boynuzu. Gel şuraya gel. Bakır külçesi. Başka. Paratoner. Başka ne gelmişti? Kılıçlardan bir şey gelmedi. Buradan. Ha. Ha ha. Bloklar. Bunlar da geldi. Başka piramit var mıydı? Hatırlamıyorum. Yoktu herhalde. Vardı vardı. Bunlar geldi Kayra. Sen de gördün işte bunları. İşte bir de bunlar geldi. Başka ne gelmiş? Şöyle bir bakalım. Şuralara, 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 şuralara. Zaten bunları gösterdim az önce. Başka ağaçları, ağaçlar gelecekti. Onlar geldi mi onları tam olarak bilmiyorum. Bekle şuradan bakalım. Dur, ağaç türleri yok, gelmemiş. Çünkü bir tane ağaç gelecek. Yeni çiçek açmış arkadaşlar. Çiçek açacak işte. Çiçek mi? Arkadaşım çiçek açmış bir ağaç olacak. Onun altında da arkadaşlar böyle mağara gibi bir yer, bir, bir yer olacak herhalde. Çünkü ah, bunlar da geldi arkadaşlar. Bunları gizemli sansür, bir de sivri dolmuş muydu neydi? Bunlar geldi arkadaşlar Minecraft'ta. Bir oyuncu sürümünü açabiliyorsunuz. Bana da ablam gösterdi bunları. Nasıl açtığımı. Bekle bekle, başka başka gösterdik. Tamam, bu kadar. Bunlar geldi arkadaşlar oyuna. Siz de indirip bakabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir şey gelmedi oyuna. Hani bu kadar. Oyunda başka bir şey gelmedi arkadaşlar. O zaman ben videoyu burada kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.